Tohum 3 kısımdan oluşur. Tohum kabuğu ve zarı, endosperm ve embriyo. Tohum kabuğu ve zarı yumurtalık dokusunu oluşturan hücrenin mitoz sonucunda oluşur. Endosperm triplet hücrenin mitoz sonucu oluşur, besi dokudur. Embriyo zigotun mitoz bölünmesi sonucu oluşur. Meyvenin yapısı iki kısımdır: tohum ve etli kısım. Meyve tohumun yayılmasını sağlar. Bitkilerde çimlenme, uygun şartlarda embriyonun gelişerek bitki filizi oluşturmasına çimlenme denir. Çimlenme sırasında gerçekleşen olaylar: tohum su alır, osmozun etkisiyle turgor basıncı artar ve tohum kabuğu çatlar. Giberellin hormonu salgısı artar, nişasta glikoza dönüşür ve metabolizma hızlanır. Hücre bölünmesi artar. Çimlenmeyi etkileyen faktörler su, sıcaklık, oksijen. Çimlenme için karbondioksit gerekli değildir. Burada tek çenekli tohum görüyoruz. Burada ise çift çenekli tohum görüyoruz. Tek çenekli tohumda endosperm vardır. Burası kabuktur. Bu kısım kotiledon, embriyonik gövde ve embriyonik kök vardır. Çift çenekli tohumda ise iki tane çenek vardır. Bu kısım kotiledondur. Embriyonik gövde, embriyonik kök vardır ve kabuk vardır. Bir tohumun yapısı üç kısımdan oluşur. Tohuma ait bu yapılardan hangileri tohumu oluşturan ana bitkiden farklı genetik yapıdadır? Tohum zarı ve kabuğu tohumu oluşturan ana bitkiyle aynı genetik yapıdadır. Embriyo, zigotun mitoz bölünmesi sonucu oluşan yapıdır. Bu tohumu oluşturan ana bitkiyle farklı genetik yapıdadır. Endosperm ise triplet hücrenin mitoz sonucu oluşur ve besi dokudur. Bu da yine tohumu oluşturan ana bitkiden farklı genetik yapıdadır. Cevabımız D seçeneğidir. Tohumun çimlenmesinde bitkisel hormonlar etkilidir. Aşağıda isimleri belirtilen bitkisel hormonlardan hangisi dormansiyı kırarak embriyoyu çimlenme sırasında aktifleştirir? Çimlenme sırasında giberellin hormonu salgısı artar ve aynı zamanda giberellin hormonu çimlenme için gerekli bir hormondur. Etilen, absisik asit, oksin, sitokinin bunlar da bitkisel hormonlardır. Yalnız çimlenme üzerinde bir etkileri yoktur. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Meyvenin etli kısmı görevlerinden hangilerini gerçekleştirir? Meyvenin etli kısmı tohumu korur. Embriyoyu beslemez çünkü embriyoyu besleyen yapının adı endospermdir. Tohumun yayılmasında etkili olur. Cevabımız C seçeneğidir. Bir tohumun çimlenebilmesi için tohumun bulunduğu ortamda yukarıda belirtilen faktörlerden hangisi gerekli değildir? Optimum sıcaklık gereklidir çimlenmenin olması için. Uygun miktarda su bulunması gereklidir. Monomer bileşiklerin bulunması gerekli değildir. Karbondioksit bulunması da gerekli değildir çünkü fotosentez olmayacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.